A B D artan Çin nüfuzuna karşı yeni bir işgale mi hazırlanıyor? A B D, Venezuela'daki uyuşturucu baronlarıyla mücadele gerekçesiyle üç savaş gemisini bölgeye göndererek yeni bir gerilimi başlattı. Venezuela Devlet Başkanı Maduro, A B D'ye karşı eli silah tutan herkesi orduya çağırırken, Beyaz Saray Sözcüsü Karoline, Maduro'yu uyuşturucu kaçakçısı olmakla ve ülkedeki uyuşturucu kartellerine liderlik etmekle suçladı. Peki kaçınız A B D'nin uyuşturucu kartelleriyle mücadele için Venezuela'ya savaş gemilerini gönderdiğine inandı? Guárico eyaleti ile doğuda Anzoátegui, Monagas ve Delta Amacuro eyaletleri arasında Orinoco Nehri havzasında yer alan bu büyük bölge, dünyadaki ağır ham petrol rezervlerinin yaklaşık yüzde doksanını barındırıyor. Maracaibo Gölü'nün doğu kıyısında, Zulia eyaletinde Maracaibo Havzası içindeki bu yerse Güney Amerika'nın en büyük petrol sahası. Coğrafi yakınlığı sayesinde taşıma maliyetlerinin düşmesi, tedarik zincirinin daha güvenli ve sürdürülebilir oluşu gibi sebepler A B D'nin bölgeye olan ilgisini her zaman artırırken bölgede öyle bir şey oldu ki A B D savaş gemilerini göndermek zorunda kaldı. Peki neydi bu gelişmeler? Gelin birlikte bakalım. A B D tarafından Venezuela'ya ambargo uygulansa da buradaki petrollerden vazgeçilmedi ve Körfez kıyısındaki rafineriler, özellikle de bu iki yerdeki tesisler Venezuela'nın ağır ham petrolüne göre yapılandırıldı. Yani bu tesisler yalnızca Venezuela petrolüyle çalışmak için tasarlandı. Louisiana'da Citgo Rafineri, Marathon Petroleum Rafineri, ExxonMobil Rafineri, Texas'ta Valero Enerji ve Phillips seksen sekiz Rafineri gibi şirketler uğradıkları zarardan A B D Başkanı Donald Trump'ı sorumlu tutuyorlar. Hatırlanacağı üzere A B D Başkanı Trump bir önceki başkanlığı döneminde Juan Guaido'yu Venezuela'nın geçici devlet başkanı olarak ilan etmiş ve Maduro hükümetini gayrimeşru olarak nitelemiş. Bu durum iki ülke arasında tarihin en büyük krizinin yaşanmasına sebep olmuştu.
Of Venezuela, Nicolas Maduro. Maduro is an illegitimate ruler, a tyrant who brutalizes his people. But Maduro's grip on tyranny will be smashed and broken. Here this evening is a very brave man who carries with him the hopes, dreams, and aspirations of all Venezuelans. Joining us in the gallery is the true and legitimate president of Venezuela, Juan Guaido. Mister President, please take this message back to your
Bu kriz döneminde A B D Venezuela'ya karşı yeni yaptırımlarda bulunurken Venezuela'da ülkedeki tüm A B D'li petrol şirketlerinin çalışmalarını durdurmuştu. A B D piyasalarını elinde bulunduran petrol şirketleriyle karşı karşıya gelmek istemeyen Trump, hem üzerindeki baskıdan kurtulabilmek hem de hemen yanı başındaki bir ülkede her geçen gün artan Çin nüfuzunu durdurabilmek için yönünü yeniden Venezuela'ya çevirdi. Öyle ki hem A B D'li şirketler hem de için hayati derecede öneme sahip iki petrol tesisinde A B D'li şirketlerin yerini Çinli enerji devleri aldı. Venezuela'nın geçici anti-ambargo yasası altında Çinli firmalar Orinoco'da üretim lisansları aldı. Resmi rakamlar henüz paylaşılmasa da Orinoco sahasında lisans alan Çinli firmaların milyarlarca dolar yatırımda bulunduğu ve günde yüz binlerce varil petrol çıkardığı tahmin ediliyor. Bolivar kıyı sahası olarak adlandırılan bu yerde bulunan Lago Cinco ve Lagunillas Lago sahalarındaysa doğrudan operasyon yapma hakkını elinde bulunduran Çinli China Concord Resources Corp isimli şirket, Venezuela ile yirmi yıllık üretim paylaşım sözleşmesi imzalayarak buradaki petrollerin çıkarılmasında söz sahibi oldu. Anlaşmanın imzalandığı Mayıs iki bin yirmi dörtten bu yana yüzün üzerinde yeni petrol kuyusu açan Çinli şirket, iki bin yirmi altı yılının sonuna kadar bu sayıyı beş yüze tamamlamayı planlıyor. Venezuela'ya uygulanan yaptırımlar nedeniyle Çinli şirketler buradan çıkardıkları petrolü birbirinden ilginç yöntemlerle Çin'e taşıyorlar. Venezuela petrollerinin yer aldığı Çin gemilerindeki tankerler Brezilya menşeli gibi etiketlenerek hem A B D yaptırımlarından kaçınılıyor hem de Çin'in ithalat kotaları aşılabiliyor. Çinli şirketlerin Venezuela'nın petrolünü taşımak için kullandığı bir diğer yöntemse naval mortgage, yani gemilere ipotek koyularak ticaretin yürütülmesi. Bu sistemde Çinli şirketler petrol ticaretinde kullanılan yaptırımlı gemilere üçüncü taraf kişi veya şirketler aracılığıyla ipotek koydurarak gemi üzerindeki mülkiyet haklarını dolaylı olarak güvence altına alıyor. Ticaret sırasında gemilere yaptırım gerekçesiyle el konulsa bile bu üçüncü taraflar yasal ipotek sahibi olarak devreye giriyor ve geminin kendilerine ait olduğunu öne sürerek gemiyi geri alabiliyor. Bu sayede gemiler hukuki sorumluluklardan korunarak Çin'e hizmet etmeye devam edebiliyor. Karmaşık Çin lojistik ağının deşifre edilen bir diğer yoluysa Dark Fleet. Tankerlerin A I S verilerinin devre dışı bırakıldığı ve gemilerin sahte yönleri gösterdiği gölge filo olarak bilinen bu yöntem, Çinli şirketlerce yaptırımları delmenin en karanlık ama en etkili yollarından biri görüldüğü için İran ve Rusya'dan petrollerin taşınmasında da birincil seçenek olarak kullanılıyor. Tüm bu yöntemler lojistiğin ne denli sofistike ve dikkatle planlandığını ortaya koyarken, Çin'in yalnızca üretim kapasitesinde değil, aynı zamanda küresel ticaret rotalarındaki üstünlüğünü de sürdürdüğünü gösteriyor. Çin'i baskı altında tutabilmek için Doğu Çin Denizi açıklarında U S S Tripoli ve America A R G isimli uçak gemilerini ve kıyıdan biraz daha uzaktaki bu yerde bir diğer uçak gemisi George Washington'ı olası operasyonlar için hazır bulunduran A B D, Çin'le Venezuela arasındaki petrol ticaretini durdurabilmek amacıyla uyuşturucu kartelleriyle mücadele bahanesiyle Venezuela açıklarına U S S Sampson, U S S Greely isimli savaş gemilerini gönderdi. Savaş gemilerini Çin'in hamle üstünlüğünü kırmak ve enerji üzerinden kurulan jeopolitik hatta dengeyi yeniden sağlamak için konuşlandıran A B D, Çin'e karşı nüfuz alanlarını yeniden ele geçirme savaşı veriyor.